Ne çok nimetler verilmiş Yahudi'ye, hatırlatır Allah şükretsinler diye. Dünyada nankör olan her bir kişiye fayda etmez ne şefaat ne de fidye. Firavun zulmü had safhaya ulaşmış, erkek çocuklarını sağ bırakmamış. Allah'ın izniyle deniz yarılmış, zalimler ölmüş, mazlumlar kurtarılmış. Hazreti Musa Tur Dağı'na çıktı ya, Samiri gibiler kaçtılar aşırıya, taptılar put yaptıkları buzağıya, tevbe edin denildi her isyancıya. Açıkça görmek istediler Allah'ı, yoksa tanımayız dediler ilahı. Bu kaçıncı isyandır olmaz iflahı, yıldırım çarptı bulmadılar felahı. Bıldırcın eti ve helva elinizde, gölge oldu bulutlar üzerinizde. Yine kıymetini bilemediniz de, dönüp bakın hele hata kendinizde. Emniyetli bir beldeye yerleştiniz, afiyetle bol bol yediniz, içtiniz. Af dilemeyip sözü değiştirdiniz, zalimler yine azabı hak ettiniz.